Minecraft ama mafya kedi oluyoruz. Ejderhanın kötü adamları Minecraft'taki kedileri yok ediyorlar. Samet ve Hasan kediye dönüşüp ejderhayı öldürmeye çalışacak. Videonun devamında aramıza sürpriz bir kedi de katılacak. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Evet Hasan, şimdi dediğimi tekrarlıyorsun. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bu yoğurdu sarmasak da mı saklasak saklamasak da mı sarmasak saklasak.
Ya ne sarması ya? Yine saçma saçma şeyler söylüyorsun. Sarımsak diyorum. Ha?
Bu yoğurdu.
Dur oğlum, yoğurdu boş ver. Sesi duyuyor musun?
Hı hı.
Hasan! Oğlum bu adam kim, ne yapıyor lan?
Oo.
Hey dur!
Dur, yaklaşma.
Ha, tamam durdum. Bir şey diyeceğim ya, sen bu kedilerden ne istiyorsun? Onlar masum.
Ne masumu lan? Minecraft haritasında kedi istemedi patron.
Patron kim lan? Hasan patron kim, bu ne diyor ya?
Patron bunun patronu.
Abi aferin, çok güzel açıkladın. Patron bunun patronu. Patron kim? Patron kim kardeşim ya?
Teşekkür ederim.
Patron kim?
Teşekkür ederim.
Ender Dragon, patronu tanımıyor musun? Bu haritanın sahibi o.
Ya Ender Dragon mu? Lan öldürdük öldürdük bitmiyor lan bunlar Hasan. Oğlum buranın sahibi biziz lan, hayırdır?
Lan yaklaşma dedim. Yaklaşma, vururum bak.
Tamam dur dur. Kedileri bırak, Hasan al.
Neden? Kedileri bırak. Samet abi alabilirsin.
Düşünüyorum. Hasan'ı da istemiyorum, seni de istemiyorum. Kediler.
Ya dur. Aa! Oğlum sen görürsün lan.
Ah ah ah! Kediler yaşamayacak. İşte bütün kedileri öldüreceğim.
Of ya. Hasan bu video full set. Lan gel şunları kurtaralım bari. Arkadaşlar iki tane kaldı, iki tane kaldı, şunları kurtaralım. Şöyle gel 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 gel. Oo hıza bak lan. Bu çok iyi. Ana bunları besleyelim mi Hasan? Gidiyor lan. Neyse özgürlüğüne kavuşsunlar ya. Oğlum çok hızlı koşuyor. Ama diğer kedilerin hepsi öldü. Bir sürü kedi öldü Hasan ya. Ne yapacağız?
9 tane kedi ölmüştür abi.
9-10 tane de vardı. Bayağı da vardı. Arkadaşlar ben şu an çok sinirlendim. Hasan benim aklıma bir şey geldi ama bilmiyorum kabul eder misin?
Ne?
Ben insanlıktan kediliğe terfi etmek istiyorum.
Görüşürüz.
Gelmeyeceğim mi? Ben tek mi kedi olayım yani? Kedilerin gücünü tekrardan göstermemiz lazım Hasan.
Abi. He, tamam göster. Tamam gösterelim.
Hem kedi olacağım hem de mafya olacağım Hasan.
Gösterelim. Allah Allah, o zaman ben de varım.
O kadar güçlü, o kadar güçlü olmamız lazım.
Mafya olacaksak ben her türlü varım.
Arkadaşlar bizim kedi olmamızı istiyorsanız, kedilerin gücünü kurtarmamızı istiyorsanız bu videoya like atın. Uy, kedi barı geldi. Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Kedi barı doluyor, doluyor, doluyor. Like'lar geldikçe bar doluyor. Bar doluyor. Az kaldı, az kaldı. Ana! Hasan!
Oo, ne oldu sana?
Sarı kedi olmuşsun lan.
<laughs> Ana abi sen var ya, sen Türk kedisi olmuşsun ha. Van kedisi olmuşsun.
Woo.
Bir gözün mavi bir gözün sarı senin.
Gözlerim rengarenk, burnum pembe, üstüm beyaz. Bakma bana öyle. Çok kötü, öperim seni.
Haylaz.
Feyyaz.
Ya ne alaka ya, ne alaka ya?
<laughs> Aa, Oh, az daha düşüyordum. Dikkat et Hasan. Dikkat et, düşme. Aa, lan oğlum iki kalbim var zaten. Neyse arkadaşlar, şimdi kedi olarak güçlenmemiz lazım. Kediler tavuk eti yer mi Hasan?
Hayır, kediler sadece balık yer.
Balık mı yer? Ben bir tavuk etini yesem ölür müyüm yani?
Evet.
Denesek. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Denemek istiyorum. Şöyle.
Tak, tak.
Helal edin. Helal edin. Oğlum kakası da çıktı ya tavuğun. Iy, al bunu al. Şöyle.
Ver ver yerim ben.
Oh be, karnım doyuyor. Oluyor oğlum tavuk eti. Tavuk eti yiyebiliyoruz. Oğlum kakası çıkıyor bunların. Iy, kakaları sen al. Yemek istersen yiyebilirsin Hasan.
Bahane ya.
Şöyle birazcık daha kasılalım arkadaşlar.
Silahımız olacak mı?
Olacak olacak. Silah milah her şey alacağız.
Oo, o zaman ben kesin varım abi bu işe.
Oh, şimdi crafting table yapalım Hasan. Ondan sonra oradan fırın mırın yapalım.
Abi şey olacak mı? Dişi kedi.
Oğlum bilmiyorum ya. Yolda kedileri rastlarsak bizi çağıracağız aramıza. Eğer bize katılmak isterlerse olacak. Bu sandık ne lan? Boş sandık. Şimdi buradan arkadaşlar hemencilik bir kazmamızı yapalım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kazıyor mu aşağı doğru? Madene mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Maden etmiyoruz. Maden bizi geliyor.
Ha, ben de kazıyorum. Evet, kedi. Kazıcı kedi. Uy, Hasan demir buldum. Vallahi demir buldum. Uy, bir tane daha demir buldum.
Hani?
Elmas da buldum. Yok, elmas değilmiş o. Biraz abartmış olabiliriz.
Aynen aynen. Az salla az salla az salla.
Ama demir buldum. Vallahi demir buldum arkadaşlar. Uuu, tamam, bu demirler benim.
Az salla.
Ben bulduğum için benim oluyor bu demirler, ona göre.
Lan kediler gelin lan buraya.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Allah, silah var Hasan, silah var, silah var.
Aa,
Arkadan kaçalım, arkadan kaçalım, arkadan kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç, ben de geliyorum. Allah arkadaşlar, çok çok tehlikeli. Hasan ne yapacağız oğlum? Kaç kaç kaç, bulamasın bizi, kaç.
tabii tabii yukarı. Yukarı kaçacağız. Gel.
Tamam, beni de al, beni de al. Aha, çıkış yaptım, çıkış yaptım, gel.
Abi hadi artık çıkmanın vakti geldi.
Gel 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 gel, çıkış yaptım, gel.
Artık çıkmanın vakti geldi.
Kaç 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 kaç. Wow, ben kaçtım, gel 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 gel. Gel ormana girelim, gel, iz kaybettirelim, gel.
Neredesin lo?
Ormana doğru gidiyorum bak, burada pink var.
Neredesin?
Bir şey var, domuz var, öldürdüm. Ormana giriyorum, ormana gel. Adam geliyor sen arkanda. Arkanda, koş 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 koş.
Gelin lan buraya.
Kaç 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 kaç.
Kedilerin işini bitireceğim.
Ne yapabilirsin sen, bizi yakalayamazsın ki.
Ya Samet abi biz niye kedi olduk ki?
Oğlum kedilerin savunucusu olacağız o yüzden.
Biz insan, tamam da insanken de kedilerin savunucusu olabiliriz. Şimdi bizim ölmemiz daha büyük bir risk.
Yok yok.
İnsanken bizi öldürmez bu.
Oğlum buna... Oğlum bana ne vuruyor? İki kalbim kaldı. Öleceğim bak senin yüzünden.
Ya abi önüme geç durma sen de, ben ne yapayım?
Bir şey diyeceğim, kediyiz ya. Biz hasar almıyoruz değil mi atlayınca?
Evet.
Dur şimdi crafting table'da bir fırınımızı yapalım. Bize şu an yemek lazım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Fırın. Ve fırına ne koyalım? Oo, 5 tane benim şeyim var. Buraya odunları da koyalım. Tamam. Hasan yemeklerimi alma. Kes onları, kes. Biraz yemek getir ya.
Alırım abi.
Evet. Kedi olarak düşüş hasarımızı şu an deniyoruz.
Sen alırsın ki.
Whee! Yok, almıyoruz. Ana! Hasan kedi olarak yüzebiliyorum. Baksana. Gel, korkma. Nefes al. Derin nefes al.
Çok iyi.
Meow.
Hoppa.
Meow. Oğlum adam hala roketle kovalıyor lan.
Hoppa.
Sağdan sağdan sağdan. Madene inmemiz lazım. Hasan elmas set yaparsak bence biz bu adamı alabiliriz. Elmas set yapalım.
Elmas set artı elmas kılıç.
Gel gel, maden buldum, maden buldum. Gel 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 gel. Küçük bir madene benziyor ama şurada.
Neredesin neredesin neredesin?
Düz gel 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 bakalım. Yok bura maden değilmiş. <gasps> Oğlum adam hala kovalıyor. Yuh lan, bunda pusula mı var? Bizim kokumuzu mu alıyor? Hasan yoksa salıyor mu lan? Vallahi sen salıyor olabilirsin ha. Bu nasıl bizi bu kadar kovalıyor?
Hayır.
Aha şurada kömür mömür var. Hasan şuraya gidelim. Yoksa direkt yer altına mı kazalım? Taktik söyle ya. Aa, lan adam önümden çıktı.
Yer altına kazalım ya.
Yer altına mı kazalım? Aha geldi adam geldi.
Bir anda kaz seni kaybedecek.
Adam geldi, adam geldi. Kaç kaç. Aha kömür var şurada.
Yok.
Kömür var, kömür var.
Oradan gir aşağı kaz. Oradan aşağı kaz. Aşağı kaz.
Tamam.
Aşağı kaz.
Kaz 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 kaz.
Bak gel takip et.
Hemen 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 hemen. Kazıyorum aşağı, gel. Takip et. Takip et. Oo güzel, bayağı kömür.
Arkandayım.
Aa adam geldi. Kapat yukarıyı, kapat yukarıyı.
Gelin lan!
Oğlum git lan şuradan, git lan. Hasan gel gel, demir buldum. Whee! Ya Hasan bana bir lakap bulalım ya. Kedi lakabı.
Demir bulan.
Hayır hayır. Bana şey diyelim. Çizmeli kedi. Nasıl?
Bana da şey diyelim. Taş kafa. Sı.
Oo, kafan taş gibi mi Hasan?
Tabii.
O zaman elmas bul. <gasps> Ve buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Taş kafa gel. Taşta kazsam olur mu bu? Olmuyor değil mi?
Geliyorum abi.
Taşta olmuyor değil mi? Kazılmıyor bu taşta.
Olmaz tabii ki.
Taş kafa!
Taş kafa.
Zombi geliyor, taş kafa saldır.
Efendim. Ne lan?
Dövüş dövüş dövüş. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum. Aferin sana be.
Lan ben köpek miyim? Lan ben köpek miyim?
Oğlum artık demir kafasın lan sen. Demir kafa diyorum sana. Demir kafa daha şey güçlü.
Oo taştan demire mi yükseldim?
Tabi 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 tabi. Demir kafa diyorum sana. Çubuk kazmam lazım şu an.
Ama taş kafa daha iyi ya.
Tamam lan. Taş kafa.
Bak.
He.
Uhu.
Yaptın mı? Dur lan ben de yapayım.
Al.
Oğlum bu zombiler de bağırıyor ya. Zombileri mi öldürsek? Çizmeli kedi geliyor.
Al.
Çizmeli kedi geliyor.
Ulan.
Çizmeli Samet geliyor. Hasan bana vurdun. Taş kafa gel buraya, taş kafa gel buraya.
Aldım.
Oğlum bak, biz kedi mafyaları olarak birbirimize vurmamamız lazım. Anladın mı?
Ya tamam da kardeşim önüme geçme. Önüme geçme ya.
Lan sen benim önüme geçiyorsun, ben sana vuramıyorum. Olmaz ya, senden mafya falan olmaz. Kendi adamına vuruyorsun oğlum. Biz içimizde hain mi besleyeceğiz yani? Olmaz böyle bir şey. Sen hainlik yapıyorsun. Demirleri de yapmaya devam edelim. Allah Allah, adam geliyor, adam geliyor, çabuk çabuk.
Bekleyin lan, geliyorum.
Reis bir sal bizi ya.
Reis bir sal ya.
İşte ben geldim.
Aa bizi görmedi lan salak.
Reis çok sıktın ya.
Oğlum salak bizi görmedi lan bizi. <laughs> Hasan nasıl görmedi o?
Dur dur şuraya saklan şuraya saklan. Ben saklandım. Beni göremez.
Neyse neyse dur dur görmedi.
Nerede lan bunlar?
Oha, saklan saklan saklan.
Gelin lan.
Oğlum bu adamın gözlerinde problem var Hasan. Aşağıları çok görmüyor. Bak bak bak. Hasan Hasan elmas kılıç yapıp bunu öldürelim. Gel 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 gel. Arkasında elmas kılıç yap. Gel şuradan. Çabuk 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 çabuk.
Balta oldu.
Çabuk. Tamam elmas kılıç yaptım.
Balta attım yanlışlıkla.
Ben kılıç yaptım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunu şimdi miyavlayacağız. Bak masum kedi taklidi yap.
Aha orada. Orada orada orada.
Masum kedi. Tamam.
İleride.
Tamam masum kedi taklidi yapacağım.
İleride.
Ben beyazım bak. Gel. Gel şimdi şey yapacağım.
Gelin lan.
Ya tam da o kedi sevmiyor ki.
Miu miu miu. Dur masum taklidi yapacağım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Miu miu, sıkma bana, sıkma bana, sıkma bana. Hasan arkasında bekle, arkasında bekle, arkasında bekle. Gel bakalım, gel bakalım. Geleceğin varsa göreceğin de var. Oh, Hasan saldır, Hasan saldır. Oo, işte bu. Oğlum yok ettim lan.
Oo, öldü.
Evet. Öldü.
Oğlum var ya.
Şimdi
Ay ben ne kadar güçlüymüşüm.
Hasan yanıyorsun lan, yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun. Su, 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 su. İyi misin Hasan? Hasan suya mı girdin?
İyiyim abi.
Neredesin lan?
Buradan girdim.
Ha, suya mı girdin?
Yukarıdan dolaştım. Seni korkutmak için.
Hasan görevimiz hala bitmedi. Şimdiki görevimiz Ender Dragon'u öldürmek. <laughs> Ama çeteyi geliştirmemiz lazım.
Ama elmas set yapma.
Çeteyi geliştirelim. Elmasları daha fazla bulalım.
Bir de set yapmak lazım.
Aynen aynen aynen. Devam edelim yolumuza. Karşıda biraz daha bulabiliriz.
Devam edelim. Devam edelim.
Oğlum bende iki tane elmas kılıç var. Al şunu.
Neredesin?
Senin kılıcın bana gelmiş. Al, elmas kılıç attım. Aa, bir tane daha elmas kazma var.
Ersin neredesin?
Onu da attım. Buradayım oğlum, görmüyor musun beni?
Allah attım Serhat abi.
Eyvallah eyvallah. Oğlum bunlar ne? Sen bayağı kasmışsın. Oğlum zırhım vardı benim. Evet arkadaşlar full set olduk şu an. Tamam. Bayağı iyiyiz Hasan. O zaman şimdi bizim obsidyen yapıp Nether'a gitmemiz lazım. Aha obsidyen. Oğlum şaka mı?
Aa kedi.
Şaka mı? Ana. Merhaba kardeş. Hoş geldin. Meow meow. Oğlum bu bizim konuşmamızı anlamıyor. Bak biz mafyayız. Aramıza katılmak ister misin? Oha evet diyor Hasan, evet diyor, evet diyor. Tamam. O zaman artık sana da bir isim verelim. Ben çizmeli kedi, bu taş kafa, sen de man kafa. A.
Hayır ya. Bu da şey.
Pardon, ne olsun bu?
Bu da şey. Lekeli boya.
Lekeli boya ne ya?
Lekeli ya bak böyle.
Oo, maviş ol, maviş maviş, gözleri mavi, gözleri mavi.
Biri
Ne o? Ne?
mavi ne ya?
Lekeli boya mı? Lekeli boya mı? Tamam.
Lekeli boya olsun.
Lekeli boya saldır oğlum. Lekeli boya saldır. Saldır. Saldır.
Aa burada sandık var.
Tut. Oy.
Sandık var Samet abi.
Aferin lan lekeli boya. Sandıkta ne var? Ne? Oğlum silahlarımız var lan. Oo, al al bu silahları al. Bakayım buna. Woo! Oğlum tam bir mafya oluyoruz lan.
İyiymiş ha. He.
Arkadaşlar bununla var ya ejderhayı yok edebiliriz Hasan. Çabuk obsidyeni kaz. Çabuk obsidyeni kaz.
Evet de.
Çabuk obsidyeni kaz. Şuraya bir aydınlatma yapıyorum ben. Aydınlatıcı. Lekeli boya, lekeli boya. Kaz oğlum. Bakalım kazman var mı? Gücünü görelim oğlum. Lan! Oğlum bu direkt obsidyen yapıyor. Lekeli boya bak. Oğlum ben bu kedinin iyi olduğunu biliyordum Hasan.
Bakayım. Lekeli boya.
Ben bu kedinin iyi olduğunu biliyordum işte.
Kesin en portalı yapsaydın lekeli boya.
Lekeli boya. Birazcık israf ediyorsun ama bir tane obsidyeni fazla koydun. Sıkıntı yok ama. Helal lan sana.
Lekeli boya sende çakmak var mı ya?
Helal lan.
Oo.
Oğlum lekeli boya. Sen var ya adamsın.
Oğlum ben sana sevgimi böyle göstereceğim lan.
Adam boya ya. Lekeli boya ya. Boyanın dibi ya. O zaman Hasan biz birbirimize adamın dibi değil de kedinin dibi mi diyeceğiz?
Niye kediler de adam?
Doğru. Evet lekeli boya. Uy, lekeli boya bakın nasıl atıyor. Ben de atacağım.
Lekeli boya bak, silah kullanmayı da biliyor ha.
Pom pom pom. Uy, çok iyi lan bu silahlar. Oğlum ben kendimi Oğlum ateş ediyor bu. Tak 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 tak. Reload lazım, reload lazım.
Kendim ben 12 sen o zaman versene onu.
Mermi ver, mermi ver, mermi yok. Bu bunun değil, al al, bu mermi senin. Al şunu, al şunu.
Sen de al şunu.
Tamam, al şu mermileri. Tamam, benimkiler böyle kalın mermi.
Hı?
50'lik.
Oha! Yardım edin! Yardım edin! Düşmanlar var burada. Yardım edin!
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Taş kafa. Aha, aha adam geldi. Adam geldi. Tamam, bu da öttü.
Ya Samet abi!
Ne oldu lan?
Öldürdün beni.
Yo, ben seni öldüremem. <clears throat> Evet gençler. Şimdi çok zorlu bir yolculuktayız. Taş kafa, lekeli boya. Buradan atlayıp hasar almamaya çalışacağız. Biz kediyiz.
Ya lekeli boya git ya.
Hazır mısınız? Wow! İşte bu be. Kedi gücü.
Çok iyiydi bu arada.
Çok iyi atla işte gençler.
Çok iyiydi.
Kedi mafyalar dum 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 darım darım darodum.
Evet. Aha.
İskelet var, dikkat edin. Hey.
İskeletleri mermi harcamaya gerek yok.
Dum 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 darım darım darodum.
Blaze'lere mermi harcayalım daha fazla arkadaşlar.
İsim verme Hasan.
Arkadaşlar dedim. Ne isim vermesi? Aha buldum Blaze'leri.
Aha Blaze, Blaze. Sek sek. Birbirinize vurmayın, birbirinize vurmayın.
Arkadaşlar.
Birbirinize vurmayın. Aa, yanıyorum. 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 Aa, arkada da Blaze var. Burada da var.
Onlar beni kov. Tamam oraya git. Sen oraya git. Dağılalım.
Tamam, reload yapıyorum. Burada çubuk düşürdüm gençler. Çubuk düşürdüm. Çubuğum var şu an. Oo, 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 güzel güzel. Burada ben bayağı çubuk topladım. Bakayım arkadaşlar. Oo, 64 tane toplamış. Allah'ım ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. <laughs> Hasan arkan dolu.
Samet abi yardımına ihtiyacım var.
Arkan dolu. Vallahi öleceğim. Öleceğim. İki kalbim var zaten. Kaç kaç kaç. Çubuklar bende. Kaçın kaçın kaçın. Çubuklar bende. Ölme ölme. Aha Enderman. Aa, Enderman'ları ateş edemiyoruz.
Abi Enderman'e ateş edemezsin.
Nasıl öldüreceğiz? Kılıçla.
Gidip kılıçla öldüreceksin.
Aha vallahi elmas kılıçla öldürüyorum. Oğlum mafyalık sökmüyor lan bunları. Aha çıktı bir tane.
Bana da bir tane çıktı şimdi.
Güzel. Lekeli boya saldır oğlum. Saldır. Aha burada da var. Aha bir tane daha.
Hadi lan lekeli.
Oğlum bol çıkıyor lan, bol çıkıyor, bol çıkıyor. Lan burada da çıktı.
Lekeli boy, lekeli boy hadi. Sendeyiz dostum.
Sendeyiz kardeş.
Helal be.
Oğlum ben bu lekeli boyu çok sevdim. Konuşmuyor ama harbiden iyi oynuyor ha. Oha büyük portal yaptı bir de. Adam ya. Bonkör ya. En sevdiğim ya.
Adam ya masraftan kaçırmıyor. Samet abiden çok iyi bir insan ya.
Adamın dibi ya.
Samet abiden daha iyi bir insan ya.
Uhuhuhu.
Nereye geldik?
Oğlum bu nasıl bir portal? Bizi kara getirdi. Kar gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
Kaymaz olaydım.
Hasan'a da kaydım. Hasan'a kay.
Aa, köpek balığı totomu ısırıyor. Köpek balığı totomu ısırdı.
Yemin et.
Aa ölüyorum.
Neredesin lan? Oğlum köpek balığına sıkarım ha. Nerede?
Aa.
Göster. Göster. Göster onu. Göster köpek balığını.
Yani köpek balığı nerede olur? Aa orada. Geçiyor.
Aha gördüm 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 gördüm. İşte burada. İşte bu be, öldü. Aha bir tane daha var. Oğlum köpek balığı avlarız lan.
Abi direkt altımızda vardı. Onu öldürdüm.
Biz mafya kediyiz oğlum. Köpek balığı da avlarız. Hayırdır? Aha bir tane daha var.
Neydi?
Lekeli kara. Lekeli kara. Mermi versene.
Lekeli karam. Şimdi bunları birleştirelim arkadaşlar.
Lekeli kara bu değil ya.
Çubuklarla gözleri. Gözlerle bunu birleştiriyoruz. Oo, 16 tane yaptım arkadaşlar.
Ha.
Bu kısımlarda hop sıkıcı olduğu için kesiyoruz. Ve ejderhanın portalına gidiyoruz. İşte geldik mekana. Oğlum şunları öldürün ya. Bunlardan nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum ya sizden. Sizden nefret ediyorum ya. Sesleriniz var ya, iğrenç iğrenç.
Onlar kim ya?
Oğlum şu şeyler ya. Bıcık bıcık sesler çıkartıyorlar ya. Evet arkadaşlar, süt mü? Sütle ne yapacağız? Su lazım abi. Lekeli boya, bana su lazım burada.
Tamam.
Su ihtiyacımız olabilir.
Lan ne yapıyor bu?
Ne oldu?
Abi gördün mü?
Görmedim, ne oldu? Lan!
Bak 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 bak.
Lan! Lan oğlum bize ver lan! Lan! Lan dur yapma. Lekeli boya, lekeli boya. Oğlum senin bu kadar zengin olduğunu bilmiyorduk lan. Yeter yeter. Oğlum koyma lan, koyma koyma koyma. Oha.
Aha aha.
Ne yapıyor oğlum bu, kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemiş. Bloklar koyuyor, bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar ben vallahi koyuyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bam! Sonsuzluk ve ötesine kediler, mafya kediler geliyor. Mafya kediler.
Dümdüz çıkıyorsun. Oğlum.
Bam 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 bam.
Öldüm ben.
Allah, ölme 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 ölme.
Abi silahla bunları pat. Oo.
Ha, ejderhaya saldır.
Samet abi silahla patlatabiliyoruz. Çok iyi.
O ejderhaya ateş edebiliyoruz. Güzel güzel. Direkt ateş etsek ejderhaya öldürebilir miyiz? Oo.
Ama ilk önce patlatmamız gereken bir şeyler var ya hani.
Ya lekeli bu şov yapma elmas koyup ya. Bize güzel eşyalar lazım. Yenemiyoruz bu şekilde bunlara.
Bana ilk önce büyülü altın elma ver.
Keleş. Gel deneyelim gençler.
Allah fark etmez.
Birinci taktiğimiz dragonu taramak.
Elimin.
Deneyelim. Mermi mermi bitti, mermi bitti.
Abi. Abi minigun verdi, minigun.
Hasan saldırsana oğlum. Sık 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 sık.
Geliyorum hemen.
Aa, işte bu. Bu ne oğlum, arkamda ordu birikti. Yes be. Woohoo. Topla topla, XP'leri topla. Kedi gücü be, kedi gücü be. Hasan benim XP'm çok fazla. Beni geçmiş olamaz. Söyle kaç senin? Nasıl lan?
64.
Bana bir tane XP lazım. 63 ve sonunda benim.
Evet.
63 sonunda. Aha XP buldum. XP buldum.
<laughs>
XP buldum. Lan olmadı. Bunu da alayım. Bu da olmadı ya. 63'ün sonundayım. <laughs> Eyvallah lekeli boya. Hasan 64'üm. Geçtim seni. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle eğlenceli video istiyorsanız hemen bakın şimdi like'ınızı atın. Biz de daha fazla çekelim. Solda yeni videoya geçiyoruz. Sizi de bekliyoruz. Tıklayın ekrana ve gelin. Görüşürüz orada. Bay bay.